Herkese merhaba, Sevgiyle Örün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife ipten bere şapka yapacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlayayım. Normal amigurumi yaptığımız gibi yapacağız. Çoğaltacağız. Çoğaltma şeklini. Şöyle zincir çekerek küçük bir halka oluşturacağım. Şöyle 6 tane batacağım buraya. 1, 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ilk başladığımız yere. Şimdi burada bize bir ilmek belirleyici lazım. Onun için şöyle şu ipten birazcık şöyle başladığımız yer belli olsun diye. Şimdi 6 tane batmıştık. Her bir 6 taneyi 12 ilmek olacak. Her birine ikişer defa batacağız. İkisine çift battım. Şimdi üçüncüye çift batıyorum. Dördüncüye çift batıyorum. Beşinciye çift batıyorum. Şöyle batacağımız yerler belli oluyor aslında. Fazla görünmüyor kadife ipten ama şöyle batacağımız yerler kendiliğinden belirginleşiyor. Şimdi sırayı başladığım yere geldim. Şimdi burada direkt buraya batacağım. Şöyle bir, bir tek, bir çift olarak batacağım bu sefer. Bir tek, bir çift. Bir tek battım. Bir çift battım. Bir tek, bir çift. Amigurumi örmeyi biliyorsanız aynı ondaki çoğaltma şeklimiz gibi Bir tek, çifte de bitmesi lazım. Tekten başladık çünkü. Şimdi tamamladım sıramı. Bu sırada da iki tek bir çift olarak yapacağım. 1, 2 tek, bir çift, 2 tek, bir çift. Sonraki sıramızda da bu sırayı 2 tek bir çift yapacağım buraya kadar. Sonraki sıramızda 3 tek bir çift, sonra 4 tek bir çift, sonra 5 tek bir çift. Sonrasında büyüklüğüne göre bakacağım. Göz kararı ne kadar, kaç yaşında çocuğa yapıyorsak ona göre siz ayarlarsınız. Ben bunu küçük bir şapka yapacağım. Çok büyük yapmayacağım. 3-4 yaşına göre yapacağım. Onun için kaç yeterli olursa bakacağım. Ona göre söyleyeceğim kaç sayı artıracağımı. Şimdi 9 artırmaya kadar yaptım ben. Kaç sıra oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra olmuş. 9 artırma yaptım. 9 tek bir çifte kadar yaptım. Şimdi bundan sonra artık arttırmayacağım. Bu olan şeyleri her birine bir tane batarak dümdüz ilerleyecek. Her bir ilmeğe bir tane batarak böyle 8 sıra falan yapacağım. Sonra yine göz kararı bakacağım ne kadar olması gerektiğine. Böyle artma eksiltme olmadan her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak şurada ilmek belirleyici yerimiz var zaten. Buradan yukarı böyle 8 sıra mı 9 sıra mı ne kadar olursa, bu sizin elinizin sıkılığından ya da ipinizin inceliğinden de fark edebilir. Böyle bu şekilde ilerleteceğim. Şurada işaretimiz vardı. Buradan 8 sıramı tamamladım. 8 sıra ördüm. Şimdi 8 sırayı düz olarak artıp eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi bu sırada her bir ilmeğe 2 tane batacağız.
Böyle her battığımız yere iki tane ikişer defa batarak sayımız çoğalacak. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Her bir ilmeğe iki defa batıyoruz. Şimdi sıramı tamamladım. Her bir ilmeğe iki defa batarak bu sırada hepsine tek tek batacağız. Böyle 4 sıra falan öreceğim. Yine göz kararı bakarız yaparken. Bu ilmeklerin her birine bir tane batarak böyle 3-4 sıra yapacağız. Şimdi ben bunu yaptım, sıralarımı tamamladım. Böyle yeterli sanırım. Ama ben bunu küçük çocuğa yapmak istiyordum da büyük oldu bu. Böyle yani 10-12 yaşındaki çocuğa da olur. Bayağı büyük oldu yani, neredeyse yetişkine de olur. Şöyle her ilmeğe iki tane battığım sırayla beraber 1, 2, 3, 4 sıra olmuş. Böyle bu kadar yeter sanırım. Böyle şapkamız bu kadardı videom. Güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarıma beğen butonuna basarsanız bu bizim için önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.